Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi hızlıca değerli metallere bir bakalım. Gümüşle başlayacağım. Gümüşte ne demiştik? Şu haftalık grafiklerde bir direnç bölgemiz vardı. otuz iki buçuk otuz bir seksen. Bu bölge kırıldıktan sonra destek olarak çalıştırmak isteyebilir demiştik. Şu an içinde otuz iki buçuklardan bir destek bulmuş durumda. Burada otuz bir seksen altında kalıcı olmadığı sürece kırılan direnç destek olarak çalıştı ve yükselişe devam ediyoruz deriz. Ve önceden bahsettiğimiz o otuz altı kırk otuz yedi buçuk direncine doğru hareketin devamı beklenir. Buradan düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde bakın şu son yükselişimiz vardı. otuz dolardan başlayan bunun düzeltme seviyelerini takip ediyorduk. Burada öncelikle bir omuz baş omuz gördük. Daha sonra bakın şurada yataya geçti ve acaba bir üçgen formasyonu oluşacak mı dedirtti. Fakat burada düşen tepeler, düşen dipler şeklinde bir düşüş süreci yaşandı ve otuz dolardan başlayan yükselişinde yüzde ellisinden şu an için destek bulmuş durumda. Burada bugün için takip edeceğimiz otuz üç on dört otuz iki doksan altı bölgesi var. Geçmişte burası minimum düzeltme sınırı olarak karşımıza çıkıyordu. Hatırlarsanız burada gene bir destek bulup yükseliş almıştık. Şu an için kırılan bu destek gene direnç olarak çalışacak mı? Bugün bunu takip edeceğiz. Bu hafta kapanışı ile birlikte otuz üç on dördün üstünde kapanış e, nispeten pozitif bir görünüm sergileyecek. Ancak aşağıda otuz iki altmış otuz iki kırk bölgesi kırılacak olursa maksimum düzeltme sınırı olan otuz iki on sekiz otuz bir seksen altıya doğru satışlar derinleşebilir. Ancak bakın son bir saatte oldukça güçlü alımlar geliyor. otuz üç on dört üstünde kalıcı olacak mıyız? Bunu takip edeceğiz. Buradan altına geçtiğimiz zaman altın da aslında bakın güçsüz ama yükselişlerin, yeni rekorların geldiği bir e, süreç takip ediyoruz. Gene R S I'daki uyumsuzluklar korunmaya devam ediyor. Her ne kadar burada alıcıların güçlü olmadığını görsek de yükseliş devam ettiği sürece destek bölgelerimizi takip edeceğiz. Burada iki bin altı yüz altında kapanışlar almadığımız sürece güçsüz de olsa yükselişlerin devamı beklenir. iki bin altı yüz altında bir düzeltme süreci takip edilir. Bu da iki bin dört yüz seksen üç iki bin dört yüz kırk yediye kadar normal karşılanacak. iki bin dört yüz kırk yedi kırılacak olursa da bir yatay bant habercisi olur en fazla. Aşağıda çünkü iki bin iki yüz seksen yedi iki bin üç yüz aralığında gene önemli bir destek bölgemiz var. Bu bölge korunduğu sürece en kötü ihtimal yatay bant hareketi takip ederiz. Ancak şu an iki bin altı yüz korunduğu için bir düzeltmeden dahi bahsedemiyoruz. Altında düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde iki bin altı yüzlerden başlayan yükselişin bakın daha tam bir düzeltmesi dahi gelemiyor.
Burada düşük zaman dilimlerinde de iki bin yedi yüz kırk yedi iki bin yedi yüz otuz sekiz bölgesi vardı. Bunun altına sarktık fakat bakın buradan tekrar çok güçlü alımlar geldi. Şu an için ons altında iki bin yedi yüz otuz bir kısa vadeliler için önemli bir destek bölgesi artık. Yukarıda da iki bin yedi yüz doksanı takip edeceğiz. Burada bir çift tepe riski olduğunu unutmayalım. Ancak düşük zaman dilimlerinde de gene ons altın güçlü durmaya devam ediyor. Burada iki bin yedi yüz otuz bir kırılacak olursa maksimum düzeltme sınırımız aşağıda iki bin altı yüz yetmiş üç iki bin altı yüz altmış altı kısa vadeliler için bu bölgeyi takip edecekler. iki bin altı yüzden başlayan yükselişin düzeltmesini yaptık. Yükselişe devam ediyoruz diyeceğimiz bir bölgedir. iki bin altı yüz altmış altı altındaki hareketler sıkıntılı olacaktır. Dikkat etmek gerekir. Şimdi buradan platine geçecek olursak platinde bakın sekiz yüz doksan beşten başlayan yükselişte bin kırk sekiz bin elli aralığında bir ara direnç olduğundan bahsetmiştik. Bu bölgeden bir düzeltme geldiğini şu an için görüyoruz. Ve yüzde otuz sekiz nokta iki bakın minimum düzeltme sınırı çalışmış durumda. dokuz yüz doksan altında kalıcı olmadığı sürece platin düzeltmesini yaptı, yükselişine devam ediyor diyeceğiz. bin ellinin burada geçilmesiyle birlikte bin doksan beş minimum e, hedefimiz olacak. Maksimum hedefe baktığımız zaman da yukarıda öncelikle bir bin yüz doksan sekizi takip ediyor olsak da ana hedefimiz bin üç yüz kırk olacak burada. Burada eğer düzeltmeler e, derinleşecek olursa dokuz yüz kırk sekiz dokuz yüz kırk e, maksimum düzeltme sınırımız olacak. dokuz yüz kırk altında hareketler görmememiz gerekiyor yükselişlerin devamı için. Platinin düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde de bakın dokuz yüz kırktan başlayan şu yükselişin maksimum düzeltme sınırından bahsetmiştik. dokuz yüz seksen dört dokuz yüz seksen bölgesi, tam da bu bölgeden e, alımlar gelmeye başladı. Burada da aslında bakın şimdi şu düşüş sürecini bir analizini yapmak gerekecek. Bakın şu an tam da e, düzeltme sınırında yüzde yirmi üç nokta altı bu bölge kırıldığı takdirde bin üçün üstüne yerleştiği takdirde şu düşüşün tepkisinin başladığını söyleyeceğiz. Yukarıda da bin yirmi yedi maksimum e, tepki sınırıdır. bin yirmi yedi üstünde kalıcı olduğu takdirde dokuz yüz kırklardan başlayan yükselişin düzeltmesini yaptık ve yükselişe devam ediyoruz diyeceğimiz bir süreç yaşanacak. Ancak burada bin kırk sekiz bin elli gene bir çift tepe riskimiz olacak. Bu tarz bir yükseliş geldiğinde gene buradaki fiyat hareketlerinin analizini yapmamız gerekir. Ancak şu an bir tepki geliyor demek için bin üçün üstünde kalıcı olması gerekiyor platinin. Şimdi buradan paladyuma geçecek olursak paladyumun günlük grafiklerinde hatırlarsanız bir fincan kulp ihtimalinden bahsediyoruz bir süredir. Ve burada aşağıda bin on beş dokuz yüz yetmiş üçe kadar olan düşüşler normal karşılanır demiştik. Tabi bu düşüş bakın şu bölgede de gene son bulabilir. Geçmişte gene direnç olarak çalışan bölge kırıldı ve şu an destek olarak çalışacak mı? Bu da bin yüz otuz dokuz bin yetmiş dokuz bölgesini bize gösteriyor. Ancak şu an için e, günlük grafiklerden baktığımızda güçlü alımlar göremiyoruz. Zayıf tepkiler gelmekte. Dolayısıyla hala aşağıda bin on beş dokuz yüz yetmiş üç ihtimali gündemde. Buradan düşük zaman dilimlerine geçtiğimizde de bin elli ikiden başlayan yükselişin maksimum düzeltmesini şu an için yapmış durumdayız. Şimdi burada şu düşüş sürecinin de bir analizini yapalım. Bakın şu an düzeltmenin tam başlama sınırındayız. bin yüz otuz beş üstünde kalıcı olduğu takdirde burada bir e, gene tepki süreci başlamış olacak. bin yüz doksanlara kadar olan yükseliş tepki olarak kalacaktır. bin yüz doksan üstündeki hareketler her ne kadar bin iki yüz ellilerde bir çift tepe riskini gündeme getirse de ana beklentimiz bin ellilerden başlayan yükselişin düzeltmesini yaptık ve yükselişe devam ediyoruz diyeceğimiz bir süreç olur. Ancak gene bu süreçte olası yükselişlerde e, bu bölgede oluşacak fiyat hareketlerini yakından takip etmemiz gerekecek önümüzdeki hafta. Evet, değerli metallerden de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.